Eylül ayında yapılmış tüm anketler bunlar abi. Özellikle ben onu buluncaya kadar da buldum abi. Eylül ayı anketlerinde Cumhuriyet Halk Partisi Sonar 36.6, Yöneylem 34.7, Araya 34.5, Saros 34.1, Asal 33.1, Toplumsal Çalışmalar Enstitüsü 32.7, Aksoy 32.6, Serar 32.4, Metropol 31.4, Özdemir 30.4, ORC 30.3, Alf 28.8 abi. Şeyle ilgili olarak da AK Parti ile ilgili olan anketlerde ise ilginç. Altta 34.4, Metropol'de 31.9, 30.9 böyle gidiyor. Sonar'da 25.1, Özdemir'de 26.5. Yani genelde MHP, AK Parti'nin 25 ile 34 arasında, CHP'nin de 36.6 ile 28.8 arasında olduğu gözüküyor. Ama ilginç bir şekilde MHP 11 civarında duruyor abi. Yani MHP'nin hem oy kaybı yok, şeyini koruyor.
Şimdi
Mevcut durumunu koruyor.
eskiler buna bizimkiler inhiraf derdik biz. Ben çocukluğumda da hatta ben de eski adamım artık tabii de onun için. İnhiraf dediğimiz şey sapma. Abi bir kamuoyu araştırmasında %1,5-2 sapma kabul edilebilir. Ama %10 sapma olmaz ya. Yani kamuoyu araştırma şirketleri birbirlerine adeta yalancı çıkarıyor.
Saptırma olur abi.
He?
Saptırma olur Memduh abi. Saptırma olur.
Saptırma olur tabii canım. Ben sapma olmaz diyorum. Saptırma zaten.
İşte diyorum ki o saptırma olur işte anket sonuçlarında.
Bunu söylüyorum. Yani araştırma şirketleri birbirlerini yalanlıyorlar yani. Birbirlerinin itibarlarını kırıyorlar. Yani daha ne diyeyim? Böyle bir sapma olur mu ya? İmkansız bir şey ya. Yani benim matematik hocam ya da ne bileyim genel matematik hocam Naci Alev'di. Kenan Evren'in de hocasıydı o rahmetli bizim İstanbul İktisadi Ticari İlimler Akademisi öğrencileri bilirler benim dönemim 50 sene önce. İnhiraf. Böyle inhiraf olmaz ya. Bu kadar inhiraf olur mu ya? Bu kadar sapma olur mu ya? Bu delilik ya. Demek ki kamuoyu araştırma şirketlerine inanmayacaksın abi. Ama ne oluyor bu sefer? Gerçekten dürüst çalışanlara yazık oluyor. Bak benim anacığım derdi ki hacı anneciğim bir fenanın 40 iyiye zararı var derdi. Rahmetli babaanneciğim de derdi ki bir tane çürük elma derdi, böyle bir samanlara dizerdik. Bizim bağlarımız vardı. Elmaları toplardık, getirirdik. Babaanneciğim bize öğretirdi. Bir kat saman elma koyardık. Ben sordum küçücüküm daha. Niye böyle yapıyoruz diye. Bir tane çürük elma torunum demişti, hepsini çürütür. Şimdi bu şirketler birbirlerini çürütüyorlar. Yazık oluyor ya. Yazık oluyor. Bence o güzel bir meslek. Kamuoyu araştırmacılığı gerçekten çok güzel ve çok da yararlı bir meslek aslında ama böyle olunca bitiyor iş. Kime güveneceksin? Devletin TÜİK'ine güvenemezsin.
Abi evet, Kemal Kılıçdaroğlu Anladım. Kemal Kılıçdaroğlu ile ilgili bir dava ile ilgili zorla getirilme kararı çıkmış. Hemen iki nokta koyacağım abi. Türkiye'de bu zorla getirilme kararı herkes için çıkan bir karar. Kemal Kılıçdaroğlu belli ki davalara katılmamış ve bununla ilgili olarak şimdi kıyamet kopuyor CHP kanadında. Kılıçdaroğlu nasıl zorla götürülme kararı çıkar diye. Türkiye'de her yurttaş, her vatandaş için çıkabilen bir karar Kemal Kılıçdaroğlu için çıkınca niye siyasi bir karar oluyor abi?
Çok ayıp bunu söylemek. Kemal Bey dokunulmazlığı var mı Kemal Bey'in?
Yok abi.
Yok. Yoksa abi Kemal Bey'in senden benden ne farkı var?
İşte onu anlatmaya çalışıyorum.
Hafazan Allah. Ben hiç çok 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 titizim.
Niye buradan kıyamet koparılıyor abi?
Çok titiz olduğum konudur bu çünkü. O nedenle söylüyorum. Ben daha haber gelir gelmez pıt diye giderim. Daha bugüne kadar kaçırdığım bir tek duruşma yoktur benim. Hiç. Ben hemen giderim. Neden? Ha, bir tane duruşmaya gitmezsem yolda bir gün sevgilimle giderken pat diye durdurur polis bir bakar aramam var.
Yani bu ifade vermemeye, mahkemeye gitmeme olayı seni tanımıyorum demek değil mi abi?
Onu söylüyorum. İfade vermeye de giderim. Hiç hemen giderim ifade vermeye. Derhal, derhal hemen giderim. Duruşmaya da hemen giderim.
Ne olacak?
Duruşmaya da. Ve benim duruşmalarım benim iki tane süren bak Ali iki tane üst üste süren duruşmam yoktur benim.
İtibarı mı zedelenecek abi?
Şimdi yakın zamanda Ağır Ceza Mahkemesi'ne yargılanacağım. O gün de aynı şeyi söyleyeceğim. Delillerim toplanmıştır, iddiam yok, hiçbir şeyim yok, ifadem budur. Bugün ya beni beraat ettirin ya mahkum ettirin. Benim vaktim yok kardeşim. Şimdi Kemal Bey'in de aynı şeyi yapması lazım. Kemal Bey Cumhurbaşkanı adayımız. Gidecek Türkiye Cumhuriyeti savcısına ifade verecek. Verecek. Yargılanınca da gidecek mahkemede duruşmaya bir tanesine mutlaka katılacak. Ha, mahkeme duruşma Kemal Kılıçdaroğlu'nun duruşmalardan vareste tutulmasına diye karar verirse tutulmaz, sadece avukatı gider. Ama bir defa mutlaka gitmesi gerekir diye biliyorum. Ağır Ceza Mahkemesi'nde yargılanacağım ben. Gideceğim abi bir defa bir duruşmada. Ya ne var bunda ya? Kendimizden korkumuz mu var ya? Kemal Bey gidecek kardeşim. Gidecek, başka çaresi yok. Ayıp ya. Öyle değil mi Ali? Sen gitmiyor musun çağırınca?
Abi şimdi Eren Erdem bir tweet atmış bununla ilgili olarak. Abi unuttuğum olursa benim için de zorla getirilme kararı çıkıyor abi. Yani Kemal Kılıçdaroğlu'nun benden bir farkı yok ki.
İşte ama unuttun bak, ama bak unuttuğum olursa.
Hiçbir insandan farkı yok.
Peki unuttuğum olursa diyorsun. Unuttun diyelim.
Evet abi.
Çık. Kemal Bey'in yaptığını yapıyor musun? Yapmıyorsun.
Hayır abi nasıl ya?
Abi tutarlarsa. Evet. Ne demiş Eren Erdem mi? Neydi arkadaş ismi?
Abi Eren Erdem bir açıklama yapmış. Bir tweet atmış. Diyor ki Kemal Kılıçdaroğlu'na yönelik yargı operasyonu ile Ekrem İmamoğlu'na kurulan yargı kumpası aynı meşrebin, aynı kafanın, aynı dümen ve tezgahın eseridir. Basitçe hukuksuzluk denemez. Hukukun arkasına saklanan vasat ve pespaye bir korkaklığın tezahürüdür.
Kemal Bey'e kurulan tezgahla Ekrem Bey'e kurulan kumpasın tek sahibi vardır, saraydır. Sırf bu sebeple dahi sarayla normalleşilemez denilerek de normalleşmeye yönelik olarak Kılıçdaroğlu taraftarlarının da aynı zamanda Özgür Özel yönetimine de tepkisini görüyoruz. Ekrem İmamoğlu da tweet atıyor bununla ilgili. Ama abi ortada bir ceza alınma olayı yok ki. Mahkemeye gitme olayı var. Yani Kılıçdaroğlu ile ilgili davanın siyasi olduğunu konuşmak başka bir şey.
Abi gidecek,
Siyasi olduğunu konuşmak başka bir şey.
gidecek.
Ha, gidip gitmemek başka bir şey.
Evet.
Niye birbirine karıştırılıyor ki?
Abi gidecek abi, gidecek. Kemal Bey'in benden senden başkasından hiçbir farkı yok kardeşim. Gidecek. Kumpassa orada belli olacak. Gidecek abi, ne demek gitmem ya?
Aynen.
Ne demek gitmem ya? Ya biz Tayyip Erdoğan'a yargıyı tanımadığı için kızmıyor muyuz? Tayyip Erdoğan'ın niçin eleştiriyoruz biz kardeşim? Hem de riske girmiyor muyuz ya? Riske giriyoruz. Sen de yargılanacaksın kardeşim diyorum ben. Sen yargılanacaksın ve mahkum olacaksın diyorum. Ben mahkum oluyorum böyle söylediğim için. Olabilir ama ben mahkemeye gidiyorum. Aslan gibi gidiyorum mahkemeye, ifademi de veriyorum yani. Umurumda bile değil. Kemal Bey de gidecek ya. Ne demek gitmem ya?
Abi bir de dava 18 Şubat tarihine ertelenmiş abi. 18 Şubat 2025.
Ya
Yani daha 5 ay var. Yani nedir bu kıyamet, onu anlamakta zorluk çekiyorum.
yani Ali ya, anlayamıyorum.
Nasıl bir siyasi pazarlama mantığı bilmiyorum abi.
Ali inan ki ben de anlayamıyorum.
Abi şeyin çok ilginç.